Arkadaşlar biz şimdi Miray'la duvar boyayacağız. Hazır mısın Miray?
Evet.
Ne yapacaksın peki?
En istediğimi yapacağım.
Bence kalp yap sen de pembeden.
Evet, ben de yapacaktım zaten.
Ben yapayım, bence içini sen boya. Ne dersin?
Olur.
Ama öyle kalp olmadı. Yuvarlak oldu sanki Miray.
Tamam, sen yapalım.
Ben mi yapayım?
Evet.
Tamam.
Akıyor akıyor akıyor.
Arkadaşlar Miray'la biz şimdi duvar boyuyoruz ve ben kalp yaptım. Hadi bakalım içini boyayabilirsin Miray. Aa, mor renkle boyamaya ne dersin?
Evet, içini mor renk boyayalım. Elif abla tutabilir misin?
Tamam, ben tutuyorum. Hadi mor boya. Ben de bence senin kalbini düzelteyim. Ne dersin?
Hayır.
Şunu şunu. Ne yapabiliriz buna? Dur böyle yapalım.
Elim benim şey, benim bacağım gıdıklanmaya başladı arkadaşlar.
Bir şey olmaz hadi. Bunu büyütelim bence. Hadi.
<laughs> Ne ne yapıyor?
<coughs> Çok güzel ya. Çok zevkli değil mi Miray?
Çok zevkli.
Aa, bakalım hangimizin kalbi daha güzel olacak.
Anne seni...
Sonra parmak baskı da yapalım. Ne dersin? El baskısı.
Evet. Hı hı.
Tamam. Çok eğlenceliymiş arkadaşlar. Ben çok beğendim ya.
Ben yaptım.
Ne çabuk bitti. Aa, çok güzel olmuş kalbi. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım, parmak baskı.
Evet, şimdi ben senin eline süreyim, sen benim elime sür, sonra yapalım, tamam mı?
Tamam.
Getir.
Anne çıkar mı?
Çıkarmış, ıslak mendille çıkıyormuş.
Yani benim şey oldu, bacağım çok kötü kaşınıyor.
Gıdıklandı mı? Sen, önce benim elime sen sür.
Tamam.
Mor renk, bence sen bana pembe sür, ben sana mor süreyim. Ne dersin?
Anne, ben herkes eline mor sürsün.
Ha. Ama ben pembe istiyorum.
Tamam, ben de mor istiyorum.
Tamam getir o zaman, önce senin elini boyayalım.
Hayır, ben seninkini süreceğim önce.
Ama ben pembe istiyorum. O zaman bunu bırak, benim elimi pembeye boya. Çok heyecanlıyım.
<laughs> Bu duvar boyası değil mi?
Evet.
Duvar boyasını ilk defa yapıyoruz senin eline.
Evet. Tamam, çok yanlara sürme.
Tamam.
Oo. <laughs> Parmaklarıma da sür.
Süreceğim. İlk baş parmağını sürüyoruz.
Tamam.
Baş parmağı, baş parmağın neredesin?
Buradayım, buradayım. <laughs> İşte buradayım.
Biraz açık renk olsun, boşluk olmasın değil mi?
Evet evet, boşluk olmaz. Şimdi hangi parmağıma süreceksin?
Tabii ki de buna.
O hangi parmaktı?
İşaret parmağı.
Evet. Nereye sürsem acaba?
Bence şurası.
Tamam hadi.
Kalbin yanına sür.
Ben boyayayım mı kendi elimi hızlı hızlı?
Hayır, ben sevgili boyayacağım.
Hadi ama. Tamam sür öyle, çok çok sür. Ha? Evet. Ay bir sürü sürdüm. Hadi. Tamam şimdi öbürüne geçebilirsin bence.
Şimdi bakacağım. Ha, kırmızı da yok mu?
Var. Her renk var.
Bence kırmızı da yapalım. Ne dersin?
Olabilir. Sen sür bakalım bir önce.
Kırmızı
Ne yaptın? <laughs>
<laughs>
İlk baskıyı ben yapacağım değil mi?
Evet.
Hmm. Ver ben düzelteyim.
Hayır, pembe.
Arkadaşlar ve baskımı yapacağım şimdi. Biraz daha sürelim.
Şunu şuraya koyabilir miyim?
Tamam koy hadi. Hazır mısınız?
Anne elim boyandı.
Bir şey olmaz. Nereye bastırayım Miray?
Bence buraya bastı.
Bence buraya.
Hayır.
Ha, yan yana ikimizin eli yan yana mı olsun?
Hı hı.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Bastır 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 bastır.
Çekeyim mi?
Çek.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Aa,
<laughs> Biraz daha bastır.
olmadı ki. Ya az sürdük galiba.
Biraz daha sürelim.
Bol bol sürmemiz lazım herhalde.
Evet, boşluk bırakmamız lazım. Ben de sana yardım edeyim mi?
Dur ben hemen süreyim.
Boşluk.
Olmadı ki.
Boşluk bırakma. Tamam anne, bence yeter. Ee, bak o baş parmağın altına da sür. Tamam bence yeter anne. Ne diyorsun?
Yeter mi?
Evet. Evet.
Şimdi oldu galiba.
Biraz bırak, biraz bekle tamam.
Çekiyorum.
Çek. Bir.
Aa, harika oldu arkadaşlar.
Çok güzel.
Şimdi sıra sende, gel.
Evet.
Sen de bence sol elini boya. Böyle ikimizin eli yan yana olsun.
Hem benim bir yere oturmam lazım.
Otur oraya.
Ayaklarım boya orası.
Kızım tamam. Boya olmaz.
Çok gıdıklanıyor. Anne gıdıklanıyor. Anne gıdıklanıyor. Anne gıdıklanıyor ya.
Dur Miray, ön, önüne bak Miray.
Anne ne yaptın?
Bir şey olmaz, yıkarız.
Ben seninkini düzgün yaptım. Ve benimkini düzgün yapamadın.
Heh.
Yeter.
Tamam hadi gel. Şimdi sıra sende.
Aa,
Dur.
anne.
Bekle. Çevir elini. Bir, iki, üç.
Ne alıyor?
Hazır mısın?
Hazırım.
Çek. Harika oldu.
Anne birleştirelim.
Hayır, birleştirmeyelim böyle.
Birleştirelim.
Hayır hayır. Ya Mira.
Ay yine rengi oldu, çok güzel.
Hadi bir daha. Bir, iki, üç. Öyle yapma. Duvarı kirlettin.
Tamam.
Hayır. Heh, tamam.
Anne ne yaptın?
Bir şey olmaz.
Anne şimdi başka renge geçelim.
Arkadaşlar hayır yeter. Biz şimdi duvarı boyadık. Bitti ve <laughs> çok güzel oldu.
Hepinize görüşürüz.
Hepinize hoşçakalın.
Görüşürüz.
Tamam, kapat.